Selamlar sevgili oyunsever dostlar. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız. En kaliteli, en filtresiz ve en geyik, en güzel, en Türkçe oyun videolarının adresinde Prehistoric Kingdom serimize kaldığımız bu noktadan devam ediyoruz. Ve evet arkadaşlar, abi ne yaptın sen diyeceksiniz. Bu ne hal? Burayı ne hale getirmişsin? Biz bıraktığımız zaman böyle değildi diyeceksiniz. Haklı bir isyanda bulunacaksınız. Haklısınız arkadaşlar, böyle değildi. Burayı komple revize ettim arkadaşlar. Komple düzenledim ve burayı herhalde olabilecek en iyi hale getirdim. Ve şu anda bence komple park içerisindeki en güzel alan burası oldu diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir önceki bölümde burası bomboştu. Burada bir tepe vardı. İşte en son bıraktığımızda şuradaki kata kadar yapmıştık. Şu kat ekli değildi. Bunları ekledik arkadaşlar. Şuralara müthiş bir sarmaşık efekti verdik. Şöyle çok hoş. Aralara kırmızılar attırdık. Ondan sonra efendime söyleyeyim, buralarda sarmaşıklar sarkmış gibi burada da küçük çalılar koyduk. Arkadaşlar buraya muhteşem bir şelale koyduk. Muazzam bir şey. Etrafına çok güzel çiçeklendirmeler yaptık böyle gördüğünüz gibi çok hoş. Buradan sarmaşıklarımız aşağı iniyor yine. Buradaki göletimizi arkadaşlar kuru ağaçlar da koyduk. Bu kuru ağaçları da Prehistoric Planet serisinde, belgesel serisinde yine bizim dinozorumuzun olduğu bir bölüm var. Sanırım ki 3. bölüm Deinocheirus'un olduğu bölüm. Orada kuru bir ağaca sürtünüyordu arkadaşlar. Çok hoşuma gitmişti o görüntü. Dolayısıyla buraya da 2 tane kuru ağaç ekledim. Yani konudan bağımsız olarak tabii ki de ama. Arkadaşlar buraya da küçük böyle yeni nilüfer bitkilerine benzeyen böyle, bunlar nilüfer değil herhalde arkadaşlar, ya da nilüferin bir cinsi ama tam olarak emin değilim. Ortalara da şöyle pembe çiçekler koyduk. Arkadaşlar şuraya 2 tane yeni yiyecek tablomuz var. Şuraya küçük bir mağara koyduk arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tarafı bu tarafa geçiyor. Bir tarafı da arkadaşlar şöyle bu tarafa bakalım. Bir tarafı da buraya bizim şelalemize, çağlayanımıza doğru gidiyor. Yine burada arkadaşlar değişik bitkilerimiz var. Sadece ve sadece wetland'de yapılandırmadık. Hayvanların ihtiyacı olabilecek diğer ağaçlardan da farklı olarak yapılandırdık. Şurada devasa büyük bir ağacımız var. Çok güzel gölgelik yaptı. Birazcık buralara kayalık alan koyduk. Altlarına şöyle bitkiler doldurduk. Burada bir tane shelter'ımız var. Bu arada bu hayvanların sesine de hayran oldum. Burada arkadaşlar tüysüz versiyondan da bir çift koydum. Bir dişi bir erkek olmak üzere. Burada küçük taşlarımız var arkadaşlar. Çok güzel yankı yapıyor sesi ya. Müthiş ya. Bayıldım yani. Buralara da bitkiler koyduk. Şurada küçük adacığı yine güzel bir şekilde değerlendirdik. Çok güzel alanlarımız oldu burada.
Ve arkadaşlar şimdi gelelim güzel yana. Buraya kayalık alanını çevirdim ve gördüğünüz gibi arkasından böyle sarmaşıklar aşağı kadar sarıyormuş gibi şu şekilde bir şelale efektiyle bu sarmaşıkları aşağı kadar indirdim. Buralara da ağaç koydum ama buraları bozmadım arkadaşlar. Buralara sandalyeler, banklar gelecek şu sıra boyunca komple. Evet, diyeceksin ki abi neden bunun içi boş? Buralara bir şey koymamışsın. Arkadaşlar o kadar çok uğraştım ki bunu yapana kadar. Ya son haliyle şu anki halin arasında dağlar kadar fark var. Ve o kadar çok uğraştım ki, o kadar çok saat harcadım ki bunu zaten bir videoya sığdırmak çok olası değil arkadaşlar. Gerçekten yani saatler süren bir video olur ve çok sıkılabilirsiniz. O yüzden yapmadım. Ve en son katımızda arkadaşlar burada açık bir şekilde bakın buradan da merdiven iniyor. Bu arada buralara da gölgelikler yaptım. Bu kayalıkların buradan da sarmaşıklar aşağıya iniyor. Vesaire derken arkadaşlar buraya da bir tane dondurmacı koydum. Buraya masalar koydum. Şurada içecek kiosk makineleri var. Onlardan içecek alabilirler. Burası arkadaşlar şeffaf. Şurada gördüğünüz gibi burada merdiven burada iniyor. Şurada ışıklandırmalarımız var. Şurada yine sarmaşık doladık buraya. Ve arkadaşlar muazzam bir alan oldu. Burada da bir dev bir T-Rex heykeli koyduk girişine. Gayet arkadaşlar burası da kullanılabilir bir alan olarak çam ağaçlarıyla bezeli bir şekilde parkımıza kattık. Şimdi arkadaşlar bugünkü videoda ne yapacağız? Yeni bir kafes daha yapılandıracağız. Şuradan Animal Nursery'e gelelim. Arkadaşlar yorumlar kısmında talep istek olarak gelen Pachyrhinosaurus kafesi yapacağız arkadaşlar. Yalnız özellikle karlarla kaplı olarak rica edildiği için burada arkadaşlar bazalt denilen Pachyrhinosaurus türevini kullanacağız. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar Canadensis ve Lacustae dediği burada Onyx ve Gneiss diyor arkadaşlar. Bunlar zaten anladığım kadarıyla bölgesel. Bunlar da herhalde species type diye tahmin ediyorum. En iyisi bu arkadaşlar ama bunları kullanmayacağız. Buradakileri kullanacağız arkadaşlar. Ben 2 male, 4 tane de female koyacağım. Toplam 6 tane de Pachyrhinosaurus koyacağız arkadaşlar. 16.000 metrekare gibi bir alan istiyor. %30 exhibit crowding, yani kafesin doluluk oranı. Temperature dedi arkadaşlar 2 ile 12 derece, yani bildiğiniz soğuk havada bulunmayı seviyorlar. O yüzden karlarla kaplı boreal özellikle ağaçlar kullanacağımız bir alan olacak. Temperate de kullanabiliyormuşuz ama arkadaşlar ona bakarız. Forest alanı arkadaşlar 60'tan 100'e kadar çok kalabalık ağaç seviyorlar. Muazzam bir ağaç yapılandırması olacak. Yine tepelerimiz olacak. Ortada buz gölü yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çok güzel. %10-35 oranında da su istiyormuş arkadaşlar. Fence security çok yüksek değil. Birebir yetiyor arkadaşlar. Bunu da kısa kullanabiliriz ki kısa kullanmayı da tercih edeceğim. Çünkü alanı insanların mümkün olduğu kadar görmesini istiyorum. Ya da yüksek cam kullanabiliriz arkadaşlar. Yine karlı alanlara yakışabileceğini düşündüğüm. Evet, dinozorlarımız hazır arkadaşlar bu arada. Burada kenarda. Şuradan yolumuzu bir çizelim. Şimdi arkadaşlar 16.000 metrekare diyor. Bayağı bu hayvanlara güzel büyük bir alan vereceğim ben. 16.000 metrekareden çok daha büyüğünü Bu hayvanlara vereceğim. Evet. Arkadaşlar yolumuzu çizdik. Bu alan onlar için yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bundan itibaren artık videomuz hızlandırılmış bir vakitte ilerleyecek. Videonun sonunda tanıtım kısmında ve kafesimizin tamamlanmasında görüşürüz arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, Pachyrhinosaurus kafesimizde bu şekilde tamamlamış olduk. Boreal materyalde ağaçlarımızda ve bitkilerimizde burayı döşedik. Tabii ki de arkadaşlar burası gibi, yani burada şu dinozorun ismini sürekli unutuyorum ya. Deinocheirus kafesi gibi arkadaşlar. Burada da yoğun yapılandırmaya devam edeceğiz. Yani burada da farklı yapılandırmalar olacak. Ama ilk etapta arkadaşlar işte buradaki buzdağları, buzdağlarının üzerinde işte biraz daha böyle buz olmamış kayalık alanların üzerinde işte çam ağacı yapılandırmaları, şurada küçük bir gölümüz vesaire derken arkadaşlar buradaki alan bayağı bir bunları tatmin etti ve gördüğünüz gibi arkadaşlar total welfare, yani buradaki refah ortamı %99, %100 diyebiliriz arkadaşlar. Sadece exhibit tarafında arkadaşlar, enrichment tarafında bir sıkıntı yok. Sustenance tarafında yani bunlar da birazcık arkadaşlar tabii hayvanın aç olmasıyla alakalı şeyler. Hayvan birazcık karnını doyursa burada bu %100'ü zaten vuracak. Yalnız arkadaşlar exhibit crowding %4 gözüküyor. Bu hayvanlar orman alanını çok seviyorlar. Ya belki bir sonraki bölümde ya da boş zamanımda şuradaki alanları da orman haline getirip bu orta yolu yol halinde bırakabilirim. Arkadaşlar planladığım bir gözlem evi daha var burası için. Ya şuradan şuraya doğru uzanır ya da buradan bu tarafa doğru uzanır. Ya da iki tane yapabilirim belki, bir buradan bir buradan bu şekilde. Hani buradaki yataş, burada dinlenme alanları olduğu için belki burayı da değerlendirebilirim o şekilde diye tahmin ediyorum. Fakat arkadaşlar finalize etmiş olursak şuradaki dağlık alanlarımız da çok hoş gözüküyor arkadaşlar. İyi ki de böyle yapmışız. Şöyle L şeklinde, daha doğrusu soru işareti şeklinde böyle geldi. Şurada baktığınız zaman arkadaşlar ters bir soru işaretiymiş gibi gözüküyor. Pachyrhinosaurus kafesimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi şöyle başlatalım. Hayvanlarımız aksınlar. Neymiş ismi arkadaşlar? Tompkins. Şunu bir izlemeye alalım. Bunun da yatacağı tuttu arkadaşlar. Şurada ayakta olan varmış. Evet, Pachyrhinosaurus'umuzu tanıyalım arkadaşlar. Arkadaşlar Pachyrhinosaurus kalın burunlu kertenkele anlamına geliyor Yunanca'da ve zat halisi geç Kretase döneminde yaşamış ve tabii ki de soyu tükenmiş bir Centrosaurin Ceratopsid dinozor cinsidir. Pachyrhinosaurus'a ait ilk örnekler Charles Sternberg tarafından kafatası olarak keşfedilmiş ve bu kafatasları 1945-46'da Kanada Alberta'daki Horseshoe Kanyon formasyonunda kumla kaplı kil toprağından toplanmış. Sonraki yıllarda ise Alberta Lethbridge yakınlarındaki St. Mary Nehri formasyonunda yaşı 74 ile 66 milyon yıl arasında olduğunu düşünülen fosiller de bulunmuş. Lakin ismini Pachyrhinosaurus olarak 1950 yılında almıştır. Pachyrhinosaurus'un 3 farklı türü keşfedilmiş arkadaşlar. Bunlardan Pachyrhinosaurus lacustae yaklaşık 73,5-72,5 milyon yıl önce var olduğu biliniyor. Pachyrhinosaurus canadensis daha genç, yaklaşık 71,5-71 milyon yıl önce aşağı Horseshoe Canyon formasyonundan St. Mary River formasyonuna kadar bulunmuş. En geç tür olan Pachyrhinosaurus perotorum fosilleri ise Alaska'daki Prince Creek formasyonunda bulunmuş ve 70 ila 69 milyon yıl öncesine tarihlenmektedir arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Pachyrhinosaurus'umuzu da bu şekilde tanımladık ve artık bölümümüzü finalize edebiliriz. Şunu takipten çıkaralım birazcık daha uzaktan şöyle görselleyerek. Evet arkadaşlar, istek üzerine tanımladığımız Pachyrhinosaurus kafesimizi de bu şekilde tamamladık. Geliştirmeler tabii ki de dediğim gibi yapılabilir. Geliştirmeler sınırsız arkadaşlar oyunda malumunuz. Sandbox bir oyun olduğu için zaten fazlasıyla bize değişik geliştirmeler yapma, hayal gücümüzü geniş tutma olanağı sağlıyor. Ben de mümkün olduğu kadar hayal gücümü geniş tutarak arkadaşlar, tabii ki de oyunu öğrenme aşamasında çok da yol kat ettiğim için daha güzel şeyler çıkarabildiğime inanıyorum. Umarım ki siz de benim inancımı destekliyorsunuzdur. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapacağıma karar vermedim. Yorumlar kısmında dilediğiniz hayvan varsa lütfen yeşillendirin. Memnuniyetle sizin için yeni bir kafes oluşturmayı yapabilirim. Teklifleri değerlendiriyorum. Bir sonraki bölüme kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oyunla kalın, takipte kalın ve hoşça kalın. Bay bay.